Dünya üzerinde öyle yerler var ki, insanın aklını zorlayan mühendisliklerle, göğe uzanan yapılarıyla ve erişilmesi neredeyse imkansız konumlarıyla adeta zamanın dışına taşar. Dağların zirvelerine kurulu kiliseler, uçurum kenarlarındaki manastırlar, dev kayaların üzerine inşa edilmiş kayıp şehirler. Kim yaptı, nasıl yaptı ve neden yaptı? Kimi yerler bin yıl boyunca tek bir adımla bile ziyaret edilmedi. Kimi yapılar insan eliyle yapılmış gibi görünse de nasıl inşa edildikleri hala çözülebilmiş değil. Bugün hala yaşamın sürdüğü bu kutsal alanlar bazen Tanrı'ya ulaşmak için, bazen de dünyadan kaçmak için yapılmış olabilir. Ama kesin olan tek bir şey var. Bu yapılar sadece taş ve toprak için değil, inançla, çileyle ve büyük bir gizemle yoğrulmuş. Bu videoda seni Gürcistan'ın Katskhi sütunundan İrlanda'nın Skellig Michael adasına, Etiyopya'nın Abuna Yemata Guh Kilisesi'nden Sri Lanka'daki Sigiriya Aslan Kayası'na ve Bhutan'ın bulutlar arasındaki kaplan yuvasına götüreceğim. Her biri başka bir çağdan fırlamış gibi duran, erişilmesi kadar anlaşılması da zor olan yapılar. Hazırsan şimdi insanın sınırlarını zorlayan, ruhu dağların zirvesine taşıyan bu kutsal yerlere doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Abuna Yemata Guh. Etiyopya'nın kuzeyindeki Tigray bölgesi, seyrek nüfuslu, uçsuz bucaksız kurak düzlüklerden ve solgun kum taşı dağlarından oluşuyor. Bu antik kayaların içine oyulmuş yapılar, kadim uygarlıkların geride kalan son izlerini barındırır. Bunlardan biri altıncı yüzyılda dokuz azizden biri olan Abuna Yemata'ya ithafen inşa edilmiş bir Etiyopya Ortodoks Kilisesi'dir. Abuna Yemata Guh'yu bu kadar olağanüstü yapan şey, deniz seviyesinden iki bin beş yüz yetmiş sekiz metre yükseklikte yer alması ve yalnızca tehlikeli bir yürüyüşle, tercihen çıplak ayakla ulaşılabilmesidir. Yapının bu olağanüstü yüksekliğe konumlandırılmış olması, kiliseye gelenlerin adeta cennete daha yakın olmalarını sağlamaktadır. Kiliseye ulaşmak isteyen hacılar ve ziyaretçiler, önce kayaya oyulmuş yüzlerce yıllık el ve ayak izlerini kullanarak dik ve tehlikeli bir tırmanış gerçekleştirmelidir. Bu aşamayı geçenleri her iki tarafında iki yüz elli metrelik uçurum bulunan bir taş köprü karşılıyor. Sonrasında ise çürük görünümlü daracık bir tahta köprüden geçmek gerekiyor. Ve onun altı ölümcül bir uçurum. Ardından gelen dik kaya duvarı ise hiçbir tutunacak yer sunmaz. Bu noktaya ulaşan ziyaretçilere aşağıya bakmayın diye uyarı yapılır çünkü sadece birkaç santimlik bir çıkıntı üzerinde yürümeleri gerekir. Yanlarında ise sadece bir yanlış adımda ölüm anlamına gelen dik bir uçurum vardır.
Girişe ulaşıldığında ise ziyaretçiler tamamen karanlığa gömülür. Ancak gözleri karanlığa alıştıktan sonra Abuna Yemata Guh'un iç güzelliğini ve mimarisini takdir edebilirler. Kilisenin iç duvarları ve kubbesi son derece iyi korunmuş fresklerle kaplıdır. Bu korunmuşluk, bölgenin düşük nem oranı ve soygunculara karşı olan doğal izolasyonu sayesinde yüzyıllar boyunca sağlanmıştır. Bu fresklerin Hristiyanlığın erken dönemlerine dayandığına inanılıyor ve eski ahitten karakterler ile dokuz aziz temasını işlerler. Dokuz aziz, beşinci yüzyılın sonlarında Hristiyanlığı Etiyopya'ya getiren ve Roma'dan geldiklerine inanılan misyonerlerdir. Arkeologlara göre buradaki freskler İncil'in en eski resimli betimlemeleri arasındadır. Kilisenin içi birkaç farklı odadan oluşur. Bazı odalarda yakılarak gömülmek üzere yukarıya taşınmış insanların kemikleri saklanır. Bölgede buna benzer başka uçurum kiliseleri de vardır ve bunların çoğu hala Etiyopyalı Ortodoks keşişleri tarafından korunmakta ve ibadet için kullanılmaktadır. Bu keşişler su karşılığında halka İncil okumaları yaparak geçinirlerdi. Böylece dağdan mümkün olduğunca az inmeye ve hayatlarını cennete en yakın yerde geçirmeye çalışırlardı. Kimileri bu dağları kırk yıldır hiç terk etmemiştir. Katskhi Sütunu. Gürcistan'ın ormanlarla kaplı İmereti bölgesinden yükselen devasa bir kireç taşı monoliti, kökeni hala büyük bir gizem olan Katskhi Sütunu'dur. Gerçek haçın bir sembolü olarak kabul edilen bu yer, resmi olarak Gürcü Ortodoks Kilisesi'ne aittir. on sekizinci yüzyıl Gürcü edebiyatında adı geçse de batılı araştırmacıların dikkatini ancak bin dokuz yüz kırklarda çekti. Dağcı Alexander Japaridze ve yazar Levan Gotua, sütuna yapılmış ilk belgelenmiş tırmanışı gerçekleştirdi. Ancak sütunun dibine ulaşmak bile başlı başına zorlu bir yürüyüş gerektiriyordu. İlk yıllarında sadece en cesur keşişler bu dik yüzeye tırmanabiliyor, böylece Tanrı'ya daha yakın olmayı umuyorlardı. Yaklaşık kırk metre yüksekliğinde olan sütun, çevredeki manzaralara nefes kesici bir bakış sunuyor ve yaklaşık kırk beş metrekarelik bir alana sahip harabe bir kiliseye ev sahipliği yapıyor. Bu kalıntıların modern incelemeleri, yapıların dokuzuncu ya da onuncu yüzyıldan kalma olduğunu ve on üçüncü yüzyıla ait yazıtlar içerdiğini gösteriyor. Kilise kompleksi yalnızca kiliseden de ibaret değil. Bir mahzen, üç konaklama hücresi ve bir şarap mahzeni de bulunuyor. Arkeolojik kazılarda bir şarap mahzeninde kavri olarak bilinen büyük içki kapları ortaya çıkarıldı. Eski metinlerde bu yapıdan şöyle söz ediliyor. Bir vadinin içinde sütun gibi yükselen bir kaya var. Üzerinde küçük bir kilise var ama kimse oraya çıkamıyor, nasıl çıkılacağını da bilmiyor. Yüzyıllar boyunca terk edilmiş olan Katskhi sütunundaki dini faaliyetler bin dokuz yüz kırklarda yeniden canlandı.
Ve devlet destekli restorasyon projesi sayesinde yapı bugün hem güvenli hem de erişilebilir hale getirildi. Gürcü Ortodoks Kilisesi mensubu olan Maxim Kavtaradze adlı bir keşiş, Katskhi sütununun tepesinde yirmi yıldan fazla bir süre yaşamış. Haftada sadece iki kez aşağı inmiş ve restorasyon çalışmalarına büyük katkılar sağlamıştır. Eskiden erkek ziyaretçilere izin veriliyordu ve demir bir merdivenle yapıya ulaşmaları mümkün oluyordu. Ancak bu merdiven artık halka kapalı. Günümüzde sütuna yalnızca tabandaki manastırda yaşayan keşişler tırmanıyor ve burada ibadet ediyorlar. Bugün hala Katskhi sütununun tepesindeki kiliseyi ilk inşa edenler hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmiyor. Bu olağanüstü yapının nasıl inşa edildiği ise tam anlamıyla bir muamma. Skellig Michael Manastırı. İrlanda'nın Kerry Kontluğu'na on dört kilometre uzaklıktaki sert denizlerde yer alan Skellig Michael, Atlantik Okyanusu'ndan dramatik bir şekilde yükselen sivri iki dağdan oluşan bir adadır. Bu dağlardan daha büyük olan Skellig Michael, yaklaşık bin dört yüz yıllık olduğuna inanılan, nadiren görülen bir manastıra ev sahipliği yapar. Skellig Michael'a yaklaşırken ilk bakışta hiç el değmemiş, insan yerleşimine ait hiçbir iz taşımayan bir ada gibi görünür. Ancak yakından yapılan incelemeler sert yamaçlara doğru kıvrılarak yükselen bir dizi patikayı ortaya çıkarır. Zirveye yakın noktada Skellig Michael'ın tepeleri arasında sıkı sıkıya yerleştirilmiş taş yapılardan oluşan bir kompleks bulunuyor. Bu yapıların yedinci yüzyılda inşa edildiği ve altı yüz yıl boyunca keşişlere ev sahipliği yaptığına inanılır. iki yüz otuz metre rakımda yer alan bu yapılar, çevresel koşulların zorluğuna rağmen son derece iyi korunmuştur. Hatta içinde Galyalı sakinlerinin kalıntılarının yattığı geleneksel mezarlık da yer alır. Merkezdeki arı kovanı şeklindeki yapılar Cloachan olarak bilinir. Bunun yanı sıra birkaç teras, iki küçük şapel, başka mezarlar ve iki metre kalınlığında duvarlara sahip bir kilise de bulunmakta. Bu yapıları inşa etme süreci muazzam ölçüde zahmetli olmuş olmalı. Adada dağınık halde bulunan bazı mezarların bu uğurda canını vermiş işçilere ait olabileceği düşünülmektedir. Arkeologlar bu manastırın yüzyıllar boyunca kullanıldığından emin olsalar da neden terk edildiği hala bilinmemektedir. Adanın hassas yapısını korumak adına çok az ziyaret gerçekleştirilmektedir. Sadece on üç rehber bu adaya çıkmak için lisansa sahiptir ve her birine yılda yalnızca bir kez ziyaret izni veriliyor. Sigiriya.
Dünyanın dört bir yanında bulunan, ulaşılması neredeyse imkansız antik yerleşimlerin bazıları sadece dini yapılar değil, tüm bir şehri de barındırır. Sigiriya da bunlardan biri. Sri Lanka'nın orta bölgesinde çevreden iki yüz metre yükseğe yükselen devasa bir granit sütununun tepesine kurulmuş bir megalitik şehir kalesidir. Bölgenin tarih öncesi çağlardan beri insanların yaşadığı bir yer olduğuna inanılıyor. Antik Sri Lanka kroniklerine göre burası bir zamanlar bakir bir ormandı. Ancak bir dizi fırtına ve heyelandan sonra bu kaya sütunu yerin altından yukarı doğru yükseldi. Milattan önce beşinci yüzyılın sonlarına doğru Kral Kaşyapa yeni başkentini inşa etmek için burayı seçmişti. Kayalığın yüzeyine krallığını yüceltmek amacıyla rengarenk resimler yapıldı ve zirvesine bir saray inşa edildi. Yeni başkentte duvarları öylesine parlak alçıyla kaplanmıştı ki kral bu duvarları ayna gibi kullanabiliyordu. Bu ayna duvar zamanla ziyaretçiler tarafından şiirsel yazılarla kaplandı. Bazı yazıtların sekizinci yüzyıla kadar uzandığı tespit edilmiştir. Kral ayrıca karmaşık bir su bahçeleri ağı da inşa ettirdi. Bu bahçeler yollarla birbirine bağlanıyor, derin havuzlar ve içme suyu sarnıçlarını içeriyordu. Bu mühendislik harikaları zamanının çok ötesinde ileri bir bilgiyle tasarlanmıştı. Kayalığın yaklaşık yarısına gelindiğinde doğal bir plato üzerinde kral, aslan şeklinde devasa bir giriş kapısı inşa ettirdi. Bu yapı Sigiriya'nın ismine de ilham kaynağı olmuştu. Aslan Kayası bu anlama geliyor. Kral Kaşyapa'nın ölümünden sonra şehir terk edildi ve on dördüncü yüzyıla kadar bir Budist manastırı olarak hizmet verdi. Günümüzde saray harabe halinde. Ancak o dönemde yapılan birçok sanat eseri oldukça iyi korunmuş durumdadır. Sigiriya, zengin tarihi ve eşsiz mimarisi nedeniyle büyük bir arkeolojik öneme de sahiptir ve UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Sigiriya ile alakalı detaylı bir videoda kanalda bulabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamaya da eklerim. Paro Taktsang. Güney Asya'nın kalbindeki Bhutan'da Budist keşişler yüzyıllardır Paro Taktsang'a haç yolculuğu yapıyor. Kaplan yuvası olarak bilinen bu yer, bir zamanlar yalnızca dindar ziyaretçilerin meditasyon yaptığı küçük bir mağarayken on yedinci yüzyılda yapılan eklemelerle tam teşekküllü bir manastıra dönüştü. Bulutlarla çevrili dağların arasında gizlenmiş bu kutsal yer, deniz seviyesinden iki bin yüz otuz metre yükseklikteki Paro Vadisi'ndedir. En yakın kasaba olan Paro'dan yaklaşık on kilometre uzakta yer alan manastıra ulaşmak başlı başına bir mücadeledir.
Bu yolculuk ziyaretçileri dokuz yüz metre daha yukarıya taşıyan dik ve zorlu bir tırmanışı içerir. Yüksek irtifa hastalığı ve uçurumlardaki keskin düşüşler nedeniyle bu yolculuk fiziksel olduğu kadar zihinsel bir meydan okumadır. Ancak bu yolculuğun ödülü oldukça büyük. yüz metrelik görkemli bir şelale manzarası ve sonunda uçurumun kenarına adeta yapıştırılmış gibi duran Paro Taktsang Manastırı. Burası Tantrik Budist efsanelerinin kahramanı Guru Padmasambhava'ya adanmıştır. Efsaneye göre Padmasambhava bu mağaraya bir zamanlar sevgilisi olan bir kadının şekline bürünmüş uçan bir kaplanın sırtında gelmiştir. İşte bu efsane Kaplan Yuvası isminin de kaynağıdır. Efsaneler bir yana arkeolojik buluntular bu mağaranın sekizinci yüzyıldan beri meditasyon yeri olarak kullanıldığını gösteriyor. Rivayete göre Padmasambhava burada üç yıl, üç ay, üç gün ve üç saat boyunca inzivaya çekilerek meditasyon yapmış ve bu süreçte Bhutan kültürünü Budizme kazandırmaya başlamıştır. Bu nedenle Paro Taktsang hala dünyanın en kutsal yerlerinden biri olarak kabul edilir. Başka bir efsaneye göre Padmasambhava Tibet'e döndüğünde öğretilerini paylaşmak üzere bir öğrenciyle tanışır. Onun adı Pelkyi. Bu öğrenci sekiz yüz elli üç yılında Paro Taktsang'a dönerek Pelkyi'nin mağarası adını verdiği yerde meditasyona çekilir. Rivayete göre Pelkyi Nepal'de hayatını kaybetmiş olsa da bedeni mucizevi bir şekilde ortadan kaybolmuş ve Paro Taktsang'daki mağarada yeniden belirmiştir. Bugün bu mağara manastır girişinin üzerindeki bir türbenin içinde mühürlü olarak durmaktadır. Dünyanın en ulaşılmaz zirvelerinde, gözlerden uzak uçurumlarda ya da ormanın derinliklerinde. Bu yapılar bize bir şeyi hatırlatıyor. İnsan yalnızca hayatta kalmak için değil, anlam aramak, bağ kurmak ve ruhunu yüceltmek için de inşa eder. Kimileri bu yerleri Tanrı'ya yaklaşmak için seçti. Kimileri ise yalnız kalabilmek için. Fakat hepsinin bir ortak noktası var. O da inanç. Taşa şekil verdiler, dağları yendiler ve gökyüzüne ulaştılar. Ve en sonunda da arkalarında hala çözülememiş sırlar bıraktılar. Bu yolculuk seni etkilediyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni gizemlerde buluşmak için abone olmayı unutma. Çünkü asıl keşif henüz başlamadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.